Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Altus bulaşık makinesinin nasıl resetlendiği ile alakalı size bilgi vereceğim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle test modunu göreceğimiz cihazımız budur. Altus'un AL435NX A++ modeli. Bulaşık makinesi bu model bulaşık makineleri için geçerli bu göstereceğim test programı. Bu makinenin şurada bir başlat tuşu var. Onu şöyle göstereyim. Şurada. Aç kapa tuşu daha doğrusu. Bastım. Ekran gitti zaten. Makine kapandı. Bastım. Açıldı. Şimdi bu tuşa ilk bastığımız zaman şurada P program tuşumuz var bizim. P yazar üzerinde. Sol taraftaki en üstteki tuş. Buna basıp makineyi açıyoruz. Ekranda 3, 2, 1 yazar ve bütün ışıkları yanar ekranın. Makina şu anda testte demektir. Bu P'ye bastığınız zaman S, F, T, E, E, P, D, N, O diye yazar. Şu birinciye açar açmaz zaten ilk gördüğünüze OK dediğiniz zaman makineyi kapatıyorsunuz. Makina ondan sonra su almaya başlıyor. Su aldıktan sonra bir süre su aldıktan sonra şu başla beklet tuşuna tekrar basıp bırakmanız gerekiyor. Daha sonra tekrar bir süre daha su aldıktan sonra aynı şekilde üçüncüye de bastıktan sonra su alma işlemini tamamlayıp şu şekilde de, gerçi bununla sizin işiniz yok ama ben testteyken cihazların ne kadar akım çektiğini, hangi parçanın devreye girip çıktığını buradan anlıyorum. Bu şekilde testi yaklaşık bir 10 dakika sürer. Ben o kadar uzatmayacağım. Size özetini geçeyim. Bu şekilde makine suyunu alır. Yıkamaya başlar. Motoru test eder. Şu anda suyunu alıyor. Su almasını test ediyor. Suyu tamamladıktan sonra rezistansı devreye sokar. Daha sonra tabletini açar. Tablet gözünü devreye sokar. Motoru devreye sokup motorun döndüğünü kontrol eder. Bu şekilde testini tamamlar. En son suyunu atıp bitirir. Altus bulaşık makinesinin test programı ile alakalı Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi farklı bir arızada, farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Beyaz Eşya Bilgi Paylaşım kanalı olarak beyaz eşyaların arızalarıyla alakalı, problemleriyle alakalı videolar çekip kanalımıza yüklüyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Yine İstanbul Anadolu yakasında hizmet veriyoruz. İstanbul Anadolu yakasının bütün bölgelerine hizmet veriyoruz. Eğer hizmet almak isterseniz de ilgili numaralarımızdan bizimle irtibata geçip servis hizmeti alabilirsiniz. Arızasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.